Ön kaldır lan biraz.
<laughs> Kartepe'nin başlangıcındayız. Honda Dio yokuş testi yapacağız. Kartepe'nin Kuzuyayla'ya kadar çıkacağız. Bakalım Honda Dio nasıl performans gösterecek. Çıkarken de arkadaşı çekeyim dedim. Bu bizim kanalda incelediğimiz Dio. Henüz bin sekiz yüz iki bin kilometre civarında. Şimdilik gayet iyi. Şu an elli ile gidiyoruz. Bakalım ileride daha zorlu yerler var. Neredeyse duracak kadar yavaşlayıp tekrar gaz açması gerekecek. Motoru süren arkadaş yetmiş beş seksen kilo civarında. Şu an elli ile çıkıyor. Bak kameraya yansımayabilir ama bilen bilir, burası yokuştur yani. Kartepe'ye çıkarken hiç düzlük yer gelmeyecek. Biz de hiç mola vermeyeceğiz. Hiç mola vermeden tahminen on beş on sekiz kilometre tırmanacağız. Bakalım Dio ne yapacak. Uh, ama serinledi be. Her şey orijinal motorun bagasından kayışına kadar. Bayiden nasıl aldıysa öyle. Ekstra bir şey yok. Değişen de bir şey yok. Lan adam resmen acıdı, bize yol verdi. Evet, Berkan virajı kaçırıyor. <laughs> Allah'ın mısırcıya giriyordu. Neyse düşmesin de. Kankam biraz acemi. Çok değil, biraz. Yıllardır motor sürmemiş. Evet, motor altmışla gidiyor şu an. Berkan kırbaçlayacak neredeyse. Bence iyi yine performans ya. Evet, hala yokuş çıkmaya devam ediyoruz. altmışla gidiyor onda diyor. O ne lan, köpek? Nasıl bir köpek lan o? Evet, sert yokuşlar gelmeye başlıyor. Helal lan Beko.
Bu kadar bu kadar diyor. İyi oğlum tamam, elli ile altmışta gidiyor işte. Hadi bakayım. kırk. Bak şu an elli ile gidiyor. Hiç mola vermedik. Hiç dinlenmedik. Motor kırkın altına hiç düşmedi. En sert yokuşlarında bile Kartepe'nin. Ne yapıyor lan? <laughs> Evet, kırkın altıya düştü. Şu an otuz beş civarı gidiyoruz. Kuzuyayla'ya da geldik. En sert yokuş da buydu herhalde. Evet, şimdi Honda Dio Cross testindeyiz. <laughs> Bir yaylaya giderken Dio nasıl gider? Yokuş yukarıda, <laughs> engebeli yollarda. Honda Dio zorlu şartlar altında. Hay aslanım benim, yürü be!